Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerden çok yoğun talep var. Ee, kırlangıç geçme nasıl yapılıyor? İlk seferinde kırlangıç geçmeyle mi başlamalıyım? Ben marangozluğa ilgi duyuyorum. Peki kutu yapacağım. Peki kırlangıç geçmeli olsun istiyorum. Daha önceden yaptınız mı? Yok. Testere tuttunuz mu? Yok. Kes. Bir tecrübeniz var mı? Yok. O da yok. Peki ama kırlangıç geçme istiyor herkes. Çünkü çok güzel gözüken bir birleştirme yöntemi. Birçok farklı tipi var. Burada gözüken açık tipi var. Kör tipi var, kırk beş dereceye olan tipi var. Ama hepsi birbirine benzer ölçüm teknikleri ve el hassasiyeti ve alet kullanma, e, beceri demeyelim de yatkınlık diyelim ya da alet kullanma tecrübesi gerektiriyor. Şimdi biraz bir kırlangıç geçme yapmak için hangi ölçme ve kesme aletlerine ihtiyacımız var, hangi bilgilere ihtiyacımız var? Biraz onlara bakalım. Bu kırlangıç geçmeli sehpa ya da kahvaltı e, sehpası artık sök çıkar birazcık e, hassasiyetini kaybetti. Bu atölye katılımcılarımızdan Ceren Hanım'ın yaptığı bir e, sehpaydı. Bu her gösterimde falan bunu bu burada kaldı. Söküp takıyoruz tekrardan. Kırlangıç geçme yapmak için hangi aletlere en temel anlamda ihtiyacımız var? Keskin bir iskarpela, gönye, tokmak, kurşun kalem izlerinin üzerinden geçmek için bir bıçak, testere, kurşun kalem ve ağaç malzemeyi hem sokrasından hem yüzeyinden rahat erişebileceğimiz şekilde tezgaha sabitleyeceğimiz tercihen bir mokson mengenesi, yoksa artık tahta işkencelerle bir şekilde sabitleyeceğiz. Kırlangıç geçmeyi çok daha hassas yapmak istiyorsanız ya da az deneyiminiz var ve bu deneyimi el aletleriyle de biraz kapatmak istiyorsanız ya da bundan çok sık yapıyorsanız ve e, her seferinde daha yüksek hassasiyet istiyorsanız biraz daha spesifik aletler kullanmak gerekiyor. Bunlardan birincisi nişangah. Nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Nişangahla aynı işi yapabilecek Roxwood'un gönyesi var. Kırlangıç geçmedeki zıvana açıları ağaç tiplerine göre değişiyor. Ee, sert ağaçlarda yaklaşık bir bölü beş, bir bölü altılık bir eğim kullanılırken yumuşak ağaçlarda ağaç ezileceği için e, daha yüksek bir bölü sekiz, bir bölü onluk eğimler kullanılıyor. E, bu eğimleri hızlıca bir şablonun üzerine yapmak isterseniz Roxwood'un gene güzel kalitede bir malzemeden yapılmış alüminyum üzerine e, fırın boyalı kırlangıç geçmeyi çok daha rahat çizeceğiniz sevdiğimiz bir aparatı var. Kırlangıç kuyruğu yapmak için daha özel iskarpelalar var. Bunların normal iskarpeladan en büyük farkı Normal bir iskarpelanın yan duvarları daha yüksekken bunlarınki daha alçak. Dolayısıyla özellikle daha geniş açılı zıvanalarla çalışırken iskarpelanız yüzeyden ayrılırken burada çok daha rahat bir erişiminiz var. Zıvana açmak için özelleşmiş iskarpelalarda kırlangıç kuyruğunun dibine erişebilmek bu iskarpelalarla çok daha kolay. Normal bir iskarpelada biraz daha fazla gayret göstermeniz, hatta yukarıdan da bastırıp parçaları biraz daha koparmaya zorlamanız gerekiyor. Diğer bir iskarpela türü, bunlar sağ sol olarak ayrı satılıyor. Ee, lif yönlerine göre çünkü tek bir taraftan hareket edebiliyorsunuz. Özellikle bu zıvananın iç kısmını temizleyip almak, duvarlarını temizlemek için sıyırmak amacıyla sadece e, kullandığımız iskarpelalar. Bunlar olmazsa olmaz aletler değil, fakat e, işinizi çok fazla kolaylaştırıyor. Şimdi bu aletlerin nasıl kullanıldığına biraz bakalım. Kırlangıç geçme yaparken ilk önce geçmenin derinliğini, iki parça birbirine kaç milimetre ne kadar girecek onu hesaplıyoruz. Burada genellikle kullandığımız malzemenin kalınlığı kadar bir derinlik kullanıyoruz. Kullandığımız malzeme on sekiz milimetre kalınlığında. Dolayısıyla cetvelimizin üzerinden on sekiz milimetreyi işaretliyoruz. Daha sonra işaretlediğimiz yerden bıçağımızla geçiyoruz. Ya da benzer bir işaretlemeyi eğer varsa bir kendi yapabileceğiniz de bir nişangahla da aynı ölçüyü, aynı ayarı yapabilirsiniz. Nişangah çok basit gözükse bile hassas çalışan bir nişangah yapmak, böyle bir aparat yapmak bence iyi bir evde yapabileceğiniz marangozluk antrenmanı.
Şimdi kaç tane aralık yapacaksak, kaç tane zıvana yapacaksak bunları işaretleyeceğiz, bunları çizeceğiz. Şu an rastgele yapıyorum buraya. Ee, önemli olan bu parçayla karşı parçanın eşleşmiş olması. Şimdi elimizdeki ölçü aleti simetrik gözükse bile, her tarafı aynı gözükse bile öyle değil. Sırt bir bölü altı eğim, buradaki sırt bir bölü beş eğimde çalışıyor. Dolayısıyla biz çam ağacındayız. Biraz daha açık bir zıvana istiyoruz. bir bölü altı taksimatlı olan kısımları kullanacağız. Şu kısmı testereyle boşaltacağız. Burada birkaç tane e, kullanabileceğimiz yöntem var. Ya testereyle bu ağızları keser, daha sonra buradan içeri girer, burayı te- kıl testeresiyle boşaltabiliriz. Ya da buradan testereyle keser, boylu boyunca buradan iskarpelayla son sınırından gireriz. Ben genellikle kıl testeresini karıştırmadan işin içine sadece normal testereyle yukarıdan kesip burayı iskarpelayla düz çıkartmaktan yanayım. Çünkü kıl testeresiyle bile kestiğiniz tekrar bir iskarpelayla sokrayı düzleme işi var. İlave iki iş olmasın diye tek seferde daha az alet kullanarak işlemi tamamlıyorum. Normalde kırlangıç kuyruğu kesimlerde sırtlı zıvana testeresi kullanılır. Ben herhalde alışkanlığım bu şekilde sadece bu iki ağızlı Japon testerelerini kullanıyorum. Başlayalım. Normalde sokrasına kesimlerde daha agresif olan ağızları kullanıyoruz. Fakat burada hassas bir kesim yapacağız. Çok uzun sürmeyecek. Dolayısıyla normal cross cut ağzını kullanabiliriz. Ee, iskarpelalarla beraber normal çekiç kullanmıyoruz. Daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Dolayısıyla e, plastik tokmaklar, kaliteli bir plastik tokmak her zaman daha iyi.
Zıvananın diğer kısmı da aynı teknikle, aynı aletlerle, aynı ölçü aletleriyle ve kesme aletleriyle e, yaparak tamamlanabiliyor. Burada olmazsa olmaz bahsettiğimiz aletler vardı. İşte iskarpelanız olacak mutlaka, bir işaretleme bıçağınız olacak, bir cetveliniz olacak mutlaka, bir gönyeniz olacak. Gönye özellikle çıkarttığınız yüzeyin düzgünlüğünü, zemine göre düzgün mü, bunu kontrol etmek için olmazsa olmaz bir alet. Ee, bir de tabii ki ya zıvana için özelleşmiş bir mastarınız olacak ki bunu kullanmanın bir avantajı sürekli mastar üzerinden ölçü almak, aynı ölçüyü bir yerden bir yere taşımaktan çok daha az size hata yaptırır. Yani bütün zıvanalarınız bununla aynı ölçüde, aynı genişlikte olduğu zaman bunu daha sonra zıvanalar, zıvanalar ne şekilde olmuş görmek için içine sokup işte geçer geçmez mastar gibi de kullanma şansınız var. İşinizi kolaylaştırır. Eğer bu yoksa bir açı taşıyıcı işinizi çok kolaylaştırır. Açı taşıyıcınız da yoksa bu durumda zıvananın üzerinden hani ölçü alarak işte en dibiyle en tepesinin arası düşeyde on sekiz milimetre gittiysem yatayda dört milimetre gideceğim şeklinde bir işaret koyup da çok primitif bir şekilde de hassas çalıştığınız sürece bu çok gene nizami sonuç verir. Zıvanalarınızı bu şekilde de kesebilirsiniz. Teşekkürler.